Eğer hep duygusal olarak erişilmez partnerlerle birlikte oluyorsan kimler olabilir bunlar? Belki evli kişiler olabilir, belki sevgilisi olan kişiler olabilir, belki hala hazırda ilişkiyi hiç istemeyen, ilişki düşünmeyen birileri olabilir. Sen ilişki arıyor ve istiyorken ya da belki e, böyle istismarcı yapıda birileri olabilir. Yani duygusal yakınlık e, kuramayacağın kimseler bunlar. Belki hiç empati kuramayan kimseler, değil mi? O duygusal yakınlığı e, derinliğe sahip olmayan kişiler. Belki ...bağımlı kişiler olabilir, ee, belki fiziksel olarak da uzak olan kişiler olabilir... ...belki fiziksel olarak da erişilmez insanlar olabilir bunlar... ...farklı ülkelerde yaşayan, farklı şehirlerde yaşayan... ...günün sonunda kendini işte böyle durumların içerisinde buluyorsan... ...ve duygusal olarak o tatmin olduğun, yakınlığı kurabildiğin ilişkiler yaşayamıyorsan... ...cinsel olarak ya da duygusal olarak yakınlık kurmaktan çok korkuyor olabilirsin. Bu sebeple de aslına bakarsan bir şekilde farkında olmadan... Yakınlık kurmamak için, o ilişkiye girmemek için bir tarafın e, ilişkileri sabote ediyor olabilir. Böyle tipte kişilerden elektrik alarak, böyle tipte kişilerden hoşlanarak nasıl olur bu? Sen e, bir yanın der ki ben ilişki yaşamak istiyorum, ben duygusal olarak bir yakınlık kurmak istiyorum değil mi? Duygusal olarak tatmin olduğum, sevildiğimi hissettiğim, sevdiğim e, bir ilişki kurmak istiyorum. Güven dolu ve sağlıklı bir ilişki olsun bu. Ama bir şekilde bu isteğin, bu arzun, olmuyordur. Hep dediğim gibi böyle tipte de insanlara denk geldiğin için bir türlü gerçekleşmiyordur. Ve şöyle söylüyorsundur kendine diyorsundur ki ya bu kişi de aslında dediğim gibi bambaşka ülkelerde yaşayan birisi çıktı atıyorum ve bak gördün mü ben aslında ilişki istiyorum ama bir türlü olmuyor. Ya da sen birinden hoşlanırsın bir sosyal ortamda bir yerde sonra öğrenirsin ki o kişi evli ve sen asla böyle bir durumda bulunmak istemediğin için tabii ki hiçbir şekilde bir ilişki kurmazsın ve sonra yine dersin ki nasıl oluyor da ben hep bu tarz insanları buluyorum. Ya da sen belki ilişki kurmaya hazırsın, hissediyorsun bunu. Öyle hissediyorsun. Biriyle görüşüyorsun, düzeyli ve uzun süreli belki bir aranızda flört e, iletişim oluyor ama bir şey fark edersin. Bir boşluk var, bir kopukluk var, değil mi? Bu ilişki bir türlü bir adım ileriye gitmiyor. Duygusal olarak orada engellenmiş hissediyor olabilirsin. Ya da o kişiler hiçbir şekilde aranızdaki iletişimi, ilişkiyi daha e, ciddi bir boyuta taşımıyor olabilir. Eğer bu durumları yaşıyorsan, az önce söylediğim fiziksel ve duygusal yakınlık kurmaktan, bir ilişki içinde bulunmaktan çok korkuyorsun. Ee, sözü belki sana yabancı geliyor olabilir. Yo, hayır, ben işte bilmem kaç yaşında bir insanım. E yetişkinim, olgun birisiyim, neden korkayım ki hiç de böyle bir şey hissetmiyorum diye düşünüyor olabilirsin. Ama şuna bir bakıyor olmak önemli, olur mu? Reddedilme korkusu, kaygısı deneyimliyor musun hiç? Biriyle bir yakınlık kurma ihtimalin olduğunda nasıl hissediyorsun? Belki pan paniğe kapılıyor musun? Belki tetiklenip orada kaçma isteği içinde böyle bir dürtü mü oluyor. Biri senden hoşlandı, biri sana ilgi gösterdi, yakınlık gösterdi. Böyle durumlarda neler deneyimliyorsun? Ya da asla belki e, karşıdaki kişiye duygularını belli edemiyor olabilirsin. Ya da belki belli etsen bile dediğim gibi arka planda hissettiğin şeyler bunlar olabilir. Reddedilmek ve terk edilme korkusu e, bizim duygusal bir ilişki kurarken ilişki kurmamıza engel olarak ortaya çıkabilir. Hele ki bu duyguları bastırıyorsak, bu korkularımızı bastırıyorsak ve görmezden geliyorsak bir savunma mekanizması olarak işte o zaman aslında o bir yanımız, bu ilişki kurmaktan korkan yanımız, belki çoğunlukla o çocuksu yanımız oluyor değil mi? Çocukken de bebeğinleriyle zaten bağ kuramamış ya da bağ kurduğunda ebeveynleriyle kurduğu ilişkide yaralanmış, e, travmatize olmuşsa o yanımız değil mi çok korkuyor olabilir ve bunun önüne geçmek için de o yanımız e, farkında olmadan ilişkileri sabote ediyor olabilir. Kim ilişkide yara alma riskini göze alıyor olur biliyor musun? Yetişkinler bunu yapabilir ancak ve ancak çünkü biz Yakın bir ilişkide biliriz ki elbette bir yaralanma riski olacak. Şöyle bir örnek vereceğim. Kirpilerin soğukta ne yaptığını, nasıl ısındığını bilir misin? Kirpiler soğukta ısınmak için birbirlerine yakınlaşırlar. Ve çok yaklaştıkları için e, dikenleri birbirine batar ve canları acıdığı için birbirlerinden uzaklaşırlar. Sonra soğuk olduğu için tekrar birbirlerine yaklaşırlar. Belki yine birbirlerine diken batar ve canları acır. Bu e, birbirlerine yakınlaşma ve uzaklaşma durumu çok ideal bir dengeyi bulana kadar devam eder. Nedir o ideal denge? Yani soğuktan üşümeyecekleri ve dikenleri birbirlerine batmadığı için de canlarının acımayacağı bir yakınlık. Öyle değil mi? Ve bu yakınlık aslında şunu da beraberinde getiriyor. Evet diken batmıyor belki ama birbirimize o kadar yakınız ki eğer karşımdaki kirpi isterse çok ufak bir hareketle dikenini bana batırabilir. Öyle değil mi? O kadar yakın bir ilişki bu, o kadar birbirimize yakınız. O bana en ufak bir hareketiyle dikenini batırabilir. Tıpkı bunun gibi ilişkiler. Biz duygusal e, ilişki kurma, bağlanma ihtiyacı duyuyoruz. Biz e, başkalarıyla ilişki içerisinde olmadan yaşayamayan varlıklarız. Dolayısıyla da bu ilişkimiz, bağ kurma ihtiyacımız orada var olmaya devam ediyor. Bunu soğuk gibi düşünebilirsin. Bir de orada şey var. Yakınlaşma var. Benim bu duygusal ihtiyacımı karşılamak için. Ama yakınlaştığımda da zarar görme ihtimalim var. Çok korkuyorum. Dolayısıyla ne oluyor? Ben bir yanım böyle geri savuruyor beni. Diyor ki yok diyor, uzaklaş diyor. Zarar görmektense soğuk düşmek daha iyidir. Bu ihtiyacın karşılanmasın. Ama o ihtiyacım o kadar gerçek ki ben orada o kadar uzun süre uzak kalamıyorum. Dolayısıyla ne oluyor? Adım atıyorum ve yakınlaşma adımı oluyor bu. Zarar görmekten çok korkuyorum. O riski e, göze alamıyorum. O yüzden geri çekiliyorum. Yani bu böyle bir gitgeller içimde de aynı şekilde. Yok hiç boş ver, hiç kimseye bulaşma, hiç kimseyle temas bile kurma, ne gerek var bu kadar üzüleceğine, bu kadar cefa çekeceğine, böyle şeyler yaşayacağına, uğraşacağına boş ver. Hiç uğraşma diye olabilir bir yanın. Bir yanın ya şimdi ona kendini mi anlatacaksın, e bir de şimdi onunla ilişki kurmaya çalışacaksın bilmem ne. Çok uzun işler, benim buna vaktim yok. E, benim hiç böyle şeylerde gözüm yok da diye olabilirsin aslında bir türlü savunma mekanizması olarak. Sonra bir yanında bir gün buna karşı koyamaz öyle değil mi? Sanki bunları söyleyen hiç sen değilmişsin gibi başka bir zaman bir başkasıyla yakınlaşma ihtiyacı içinde ya da adımları içinde bulabilirsin kendini. Sonra yine aynı şeyler çıkar. Aynı hüsran. Sen o insanların aslında hiç yakınlık kuramayacağın insanlar olduğunu görürsün, üzülürsün, hayal kırıklığına uğrarsın. Sonra tekrar uzaklaşır dersin ki yok ya ben hiç kimseyle hiçbir şey denemeyeceğim. Bu döngüde fark ettiğim bir şey var mı? Benim fark ettiğim ve söylemek istediğim şey şu. Aslında sen zarar görmemek için e, o korkudan kaynaklı olarak geri duruyorsun ve ilişkiden kaçıyorsun belki de farkında bile olmadan. Ama günün sonunda bu işe yaramıyor. Günün sonunda o ihtiyacından dolayı bir şekilde yakınlaşma çabası gösteriyorsun ve karşına çıkanlar da hep böyle erişilmez insanlar olduğu için daha da canın yanıyor. Belki şöyle düşünüyorsundur kendinle alakalı. Şöyle bir negatif inancın oluyor olabilir. Beni zaten kimse sevmez. Kimse beni istemez. Kimse benimle yakınlık kurmaz gibi bir korkun olabilir kendinle ilgili. Ve bunun gerçekleştiğini hissedebilirsin. Yani o insanla gidersin ama o kişi belki duygusal olarak erişilmez, empati kuramayan, duygusal kapasitesi, sevme kapasitesi olmayan birisi çıkar. Sonra sen kendini suçlarsın dersin ki bak gördün mü Zaten sevilemez biri olduğumu biliyordum. İşte şimdi kanıtlanmış oldu gibi. Şimdi benim böyle bağlanma travmalarım varsa bu belki yaşadığım yaşantılardan, olumsuz yaşam olaylarından dolayı belki çocuklukta ya da büyürken kendime dair böyle negatif inançlarım varsa ben nasıl kolayca bir ilişkiye atlayabilirim ki bağ kurmak söz konusu olduğunda nasıl korkmayabilirim? Hele ki dediğim gibi böyle bağlanma travmaları yaşıyorsam sinir sistemim çok çabuk tetiklenir. En ufak bir yakınlık kurma ihtimalim söz konusu olduğunda sinir sistemim hemen tetiklenir ve devreye girer. Çok büyük bir savunma mekanizması gösterir. Hayır, bu sefer yara almamalıyım için böyle bir e, adım atar. Ama aslında dediğim gibi günün sonunda bu işlevsel bir şey olmadığı için bu riski sağlıklı bir şekilde göze alamadığımız için o tetik halindeyken yani sinir sistemimizin tetiklenmiş olduğu. Hayatta kalma modumuz tetiklendiğinde zaten sağlıklı bir şekilde ilişki kurmamız sağlıklı bir şekilde davranmamız mümkün değil. Çünkü sinir sistemim sürüngen beynim devreye giriyor ve sadece hayatta kalabilme tepkileri gösteriyor. Kaç savaş ya da don tepkileri. Dolayısıyla ben bu tepkileri verirken benim frontal korteksim yani mantıklı düşünme, mantıklı kararlar alma, analiz yapma, yorumlama, konuşma ...gibi becerilerimin yönetildiği o merkezim aktif bile olmuyor. Sürüngen beynim orayı kapatıyor. Diyor ki bir dakika dur şu anda sadece hayatta kalmak için kararlar alacağım. Bunlara hiç gerek yok. Düşünmene, yorum yapmana vesaire gerek yok. Dolayısıyla çok daha dürtüsel, dediğim gibi karşımda bir tehdit varmış gibi hareket ederim. Belki böyle bir ilişki söz konusu olduğunda kendini çok kaba davranıyorken bulabilirsin. Belki arkadaşlarım bunu söylüyordur. Sana diyordur ki ne kadar kaba davranıyorsun, çok agresif görünüyorsun, sert tepkiler, keskin tepkiler veriyorsun öyle değil mi? Böyle belki kendini suçlanmış bile hissediyor olabilirsin ya da kendi kendini suçluyor olabilirsin. Ya evet ben neden böyle davranıyorum ki bilmiyorum aslında belki normalde de böyle bir insan değilim ama böyle bir yakınlık söz konusu olduğunda ben niye böyle davranıyorum? Ya da belki donup kalıyor olabilirsin. Değil mi? Böyle bir yakınlık söz konusu olduğunda cevap veremiyor, kendini olamıyor, aşırı tetiklenmiş, içine kapanmış, konuşamıyor olabilirsin. Dolayısıyla karşıdaki insan... E, ...senin ondan hoşlanmayı da en azından... ...bir ilgin olduğunu, tanıma, anlama... ...ilgin olduğunu anlamıyor olabilir. Öyle değil mi? Ya da kaçma tepkisi gösteriyorsundur. E, en ufak bir konuşma e, durumu söz konusu olduğunda... ...cevap vermiyorsundur, belki ortamdan uzaklaşıyorsundur... ...belki siliyorsundur, engelliyorsundur. Öyle değil mi? E, ya da kendini hiçbir zaman... ...böyle bir ortamda bulundurmuyor olabilirsin... ...en baştan e, önünü kesmek için. Dolayısıyla aslında çok daha kompleks, çok daha çetrefilli bir yapımız var. Söz konusu travmalarımıza geldiğinde dolayısıyla bu mekanizmayı anlayabilmek, travmaların nasıl çalıştığını anlayabilmek, bu yaşadığın sorunu da anlamlandırabilmek için çok önemli. Ben neden sürekli duygusal olarak erişilmez insanlarla denkleşiyorum? Herkesin belki karşısına çıkabilir böyle insanlar ama eğer senin e, karşısına çıktığında sen orada kalıyorsan, ilerleyemiyorsan, değil mi? Bu senin için artık böyle bir tıkanma noktası gibi hissettiriyorsa belli ki orada bir problem var, çözmeye ihtiyacım var demektir. Bu çocuklukta yaşadığımız bağlanma travmalarına ek olarak bir de şunun çok önemli bir nokta olduğunu görüyorum. Bu tarz e, durumlar yaşayan, bu tarz problemler yaşayan kişilerde, özellikle kadınsan bunu dinleyen ve bu problemi yaşıyorsan cinsellikle ilgili çok büyük mitlerin ya da cinsellikle ilgili çok büyük korkuların oluyor olabilir. Öyle değil mi? Belki büyütülmekten dolayı bizim kültürümüzde özellikle büyütülürken dinlediğin hikayeler, sana verilen öğütler bu noktada kesinlikle bunun çok korkunç bir şey olduğu ile ilgili olabilir. Dolayısıyla buralarda hele ki düşün ki çocukken daha ergen olduğun zamanlarda hiç bilmediğin bir alan cinsellik ve bununla ilgili sürekli böyle çok korkunç olduğunu ya da kendini sürekli bundan koruman gereken zararlı bir durum olduğuna dair şeyler duyuyorsan, böyle öğütler ya da böyle hikayeler dinletilerek büyütülüyorsan dolayısıyla bu senin çok korktuğun bir şey haline gelmiş olabilir. Yani kendini koruman ve kendini bundan savunman gereken bir şey haline gelmiş olabilir. Ve öyle veya böyle bir şekilde büyürken Cinsellik konusunda hiçbir şekilde bir tecrübe edinememiş ve bu konuda kendini güvende hissedemiyor şu anda olabilirsin. Bu da çok büyük bir engel oluşturuyor duygusal olarak bir yakınlık söz konusu olduğunda. Çünkü ne oluyor? Şöyle hissediyorsun. Bir yakınlık söz konusu olduğunda eyvah bir sonraki adım yakınlık cinsel bir yakınlık olabilir, fiziksel bir temas olabilir ve ben bundan çok rahatsız oluyorum. Dolayısıyla çok çabuk bir şekilde o durumdan kendini uzaklaştırıyor olabilirsin. Bu çok gerçekçi ee, bir sorun bu arada yani böyle bir korkun varsa ne yaşayacağını bilmiyorsun orada çok kontrolsüz hissedersin kontrolsüz hissettiğin şeyler bilinmez şeyler tabular seni korkutur tabii ki erkekler de bundan çok fazla olumsuz şekilde etkileniyorlar dolayısıyla nasıl ilişki kuracaklarını bilemeyen insanlar olarak kalmış yetişkinler olarak kalmış oluyorlar maalesef doğru bir yönlendirme sağlıklı bir eğitim Söz konusu olmadığında herkes bundan olumsuz etkileniyor. Yani çocukken öğrendiğim o şeyler belki, belki çocukluk travmalarım ya da öğrendiğim bu öğretiler yetişkinlik hayatında bu tarz çevresel deneyimlerle pekiştiriliyor ve şunu öğreniyorum aslında gün sonunda evet evet yakın ilişki kurmak çok korkunç bir şey. İnsanların başına neler geliyor? Hem cinsel hem duygusal. En iyisi ben buralara hiç bulaşmayayım. Ya da ben buraya en ufak bir adım attığımda bile. Farkında olmadan kendimi bundan geri çekiyor olabilirim. Bağlanma travmalarından söz etmişken sadece senin ebeveynlerinle kurduğun ilişki değil, aynı zamanda ebeveynlerinin kendi aralarındaki ilişkisi de senin bugünkü bu yakın ilişki kurmaktan çok korkmana sebep oluyor olabilir. Nedir bu? Şimdi biz büyüdüğümüz evde bir şeyleri görürüz ve öğreniriz. Evlilik nedir? İlişki nedir? Anne nedir? Baba nedir? Ne yapar bu insanlar? Bunu ancak o büyüdüğümüz evde ilk olarak öğreniyoruz ve zihnimizin çekmecelerine koyuyoruz. Dolayısıyla o ikisi arasında gördüğün ilişki korkutucu bir ilişki ise taraflardan biri için belki sürekli üzülen, ağlayan, değil mi? Zarar gören bu ilişkiden bir ilişki görüyorsan sen, o zaman senin zihninde de yine tıpkı cinsel ilişki ya da cinsel yakınlık kötüdür, korkutucudur gibi bir şey öğrenmek gibi yakın ilişki kurmak, evlilik, ilişki, romantik ilişki de kötü ve korkutucudur, zarar görür insanlar burada. O bir çıkmazdır. Adeta bir kuyuya düşmek gibidir. Bir kere girdiğinle çıkamazsın. Özgürlüğün kısıtlanır, sürekli zarar görürsün gibi inançlarımızın ilişkiye dair oluşmasına sebep olur. Bu da aslında arka planda seni o ilişkiden uzaklaştıran şeylerden, inançlardan bazıları olabilir. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Eğer sen sürekli ben duygusal olarak erişilmez insanlarla partner oluyorum diyorsan şunu da fark etmek ve belki de itiraf etmek önemli olabilir. Senin de muhtemelen bir yanın duygusal olarak erişilmez. Neden? zaten şu ana kadar söylediğim kısımlardan kendini korumak için e, kapatıyor oluyorsun kendini duygusal olarak o yakınlığa. Çünkü açarsan, duygusal olarak erişilir olursan duygusal olarak zarar göreceğini düşündüğünden ve hissettiğinden tabii ki bilinçli bir, düşün, bilinçli bir seçimden veya düşünceden bahsetmiyorum. Az önce söylediğim şekillerde bahsediyorum. E, kendini kapattığın için hiçbir şekilde o yakınlığı kurmak isteyen insanlarla da kuramıyor olabilirsin. Dolayısıyla dönüp burada kendine bakmak önemli olabilir. Ben nerelerde acaba korkuyor olabilirim? Benim ilişki anlamında nasıl korkularım oluyor olabilir? Bunu anlamak önemli. Bununla beraber kendimi nasıl kapatıyor olabilirim? Korumak için tabii ki çocukken belki işe yaramış olan bu koruma mekanizmasını ben nasıl kullanıyorum bugün bir yetişkin olarak? Buna bakmak önemli. Umarım bu söylediklerim senin için bir anlam bulmuştur. Beni dinlerken kalbinden ve zihninden neler geçti çok merak ediyorum. Eğer benimle paylaşırsan çok memnun olurum. Eğer bu videoyu beğendiysen beni takip edebilirsin. Instagram'dan, tiktok'tan Youtube'dan ve da podcast olarak beni takip edebilirsin. Ya da sevdiğin ve faydalanacağını düşündüğün insanlarla paylaşabilirsin. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Benden şimdi bu kadar.